Merhaba sevgili Dişil Enerji. Güneş tutulması öncesi sizler için uzun ve güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Ama önce destelerimizi seçelim. on üç numaralı Değişim Rüzgarı veya on bir numaralı Şimdinin Büyüsü. Bu kartlardan size en çok hitap ettiğini düşündüğünüz cümle ya da resme bakarak seçiminizi yapın lütfen. Bu gece uzun videoyu da bu kartların deste seç olarak yapacağım. Değişim rüzgarımız var. Bir Yusufçuk böceği ile birlikte ya da kuğularımızla birlikte şimdinin büyüsü kartımız var. Bu iki karttan birini seçerek güneş tutulması etkilerinin bizi nasıl etkileyeceğini